Toplar altı.
Trendyol 1. Lig takımlarından Erzurumspor Futbol Kulübü hafta sonu deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Karşılaşma 27 Ocak Cumartesi günü saat 13.30'da Mümin Özkasap Stadyumunda oynanacak. Erzurumspor geçen hafta sahasında Bodrum Futbol Kulübü'nü 1-0 yenerek moral buldu. Manisa Futbol Kulübü ise deplasmanda Ankara Keçiören Gücü ile 1-1 berabere kaldı. Karşılaşma öncesi Erzurumspor Futbol Kulübü 20 puanla 12. sırada yer alıyor. Manisa Futbol Kulübü ise 23 puanla ligde 10. sırada bulunuyor. Mavi beyazlı takımda ülkesinin milli takımında olan Estrela forma giyemeyecek. Sakatlıkları bulunan Cengiz Han Bayrak'la Fırat Şaşi de kadroda yer alamayacak. Erzurumspor Futbol Kulübü bir sonraki hafta ise kendi evinde Şanlıurfaspor'la mücadele edecek. Manisa Futbol Kulübü ise İstanbul temsilcisi Tuzlaspor'a konuk olacak. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 22. haftasında yarın deplasmanda Rams Başakşehir'le karşılaşacak. Karşılaşma Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda oynanacak. Müsabaka saat 20'de başlayacak. Karşılaşmayı hakem Abdülkadir Bitigen yönetecek. Sarı lacivertli takım ligin 20. haftasında sahasında Samsunspor'la 1-1 berabere kalarak çok önemli 2 puan kaybetti. Fenerbahçe, Rams Başakşehir'i yenerek kötü sonucu unutturmak istiyor. Sarı lacivertli takım Başakşehir karşısında 7 oyuncusundan yararlanamayacak. Sakatlıkların yanı sıra henüz hazır durumda bulunmayan Rodrigo Becao da kadroda yer alamayacak. Kadroda yer alamayacak Alexander Djiku ve Miguel Crespo'nun yanı sıra Jayden Oosterwolde de kart sınırında bulunuyor. Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 22. haftasında bugün Yukatel Adana Demirspor'u konuk edecek. Siltaş Yapı Pendikspor karşısında ağır bir yenilgi alan siyah beyazlı ekip Adana temsilcisini yenerek morallenmek istiyor.
Deneyimli file bekçisi Ali bu pasla. Ama Ümraniye Nevzat Demir.
Tüpraş Stadında oynanacak ve saat 20'de başlayacak müsabakada Atilla Karaoğlan düdük çalacak. Ligde oynadığı 21 maçta 11 galibiyet, 2 beraberlik ve 8 yenilgi yaşayan Beşiktaş haftayı 35 puanla 4. sırada girdi.
Başında kendisi de
Kanka çıkacağım ben birazdan ya.
Siyah beyazlı ekip son maçında Siltaş Yapı Pendikspor'a 4-0 mağlup olarak Süper Lig'de bu sezon en farklı yenilgisini aldı. Son 4 maçında galip gelemeyen Adana Demirspor ise yeni teknik direktörü Hikmet Karaman'la çıktığı ilk mücadelede evinde MKE Ankaragücü'yle 1-1 berabere kaldı. Son 11 lig maçında bir galibiyet alan Akdeniz ekibi bu sezon deplasmanda galip gelemedi. 30 puanı bulunan Adana temsilcisi İstanbul'dan 3 puanla dönerek çıkışa geçmeyi planlıyor.
Ama çok ihtiyacı var. Onun
Beşiktaş, ligin ilk yarısında deplasmanda oynadığı mücadelede Adana Demirspor'a 4-2 mağlup olmuştu.
Kanka çıkacağım ben birazdan ya.
EMS Yapı Sivasspor, Trendyol Süper Lig'in 22. haftasında yarın deplasmanda Bitexen Antalyaspor'la karşılaşacak. Corendon Airlines Park Antalya Stadında oynanacak ve saat 20'de başlayacak karşılaşmada hakem Turgut Doman düdük çalacak. Ligde geride kalan haftalarda 6 galibiyet, 8 beraberlik ve 7 mağlubiyet yaşayan kırmızı beyazlı ekip 26 puan topladı. Süper Lig'de üçer sarı kart gören defans oyuncuları Caner Osman Paşa ile Uğur Çiftçi yarınki karşılaşma öncesi ceza sınırında bulunuyor. Sivasspor'da karşılaşma öncesi Harisis, Caner Osman Paşa ve Hakan Arslan'ın sakatlığı sürüyor. Sarı kart cezalısı Roman Kıvet'le Afrika Uluslar Kupası nedeniyle ülke milli takımlarında bulunan Clinton N'Jie ve Ahmet Musa Antalyaspor karşısında forma giyemeyecek. MKE Ankaragücü Trendyol Süper Lig'in 22. haftasında yarın sahasında VavaCars Fatih Karagümrük'le karşılaşacak. Karşılaşma Eryaman Stadında saat 17'de başlayacak. Mücadeleyi hakem Muhammed Ali Meteoğlu yönetecek. Başkent temsilcisi ligin son haftasında deplasmanda Yukatel Adana Demirspor'la 1-1 berabere kaldı. VavaCars Fatih Karagümrük ise sahasında karşılaştığı Rams Başakşehir'le 1-1 berabere kalarak puanları paylaştı. MKE Ankaragücü 25 puanla 12. sırada yer alırken İstanbul temsilcisi ise 21 puanla 16. sırada bulunuyor. İki takım ligin ilk yarısında İstanbul'da oynanan karşılaşmada yine 1-1 berabere kalmıştı. Mücadele MKE Ankaragücü'nün cezası nedeniyle seyircisiz oynanacak.